Merhaba arkadaşlar. Bugün Sanhok'ta Camp Bravo'ya inip arkasından aktarmalı olarak Paradise Resort üstünden Bootcamp'e gitmeyi deneyeceğiz. İnşallah kevgir olmayız. İnşallah tek parça olarak tavuk paramızı çıkartırız.
Buradan çıkarız bence de.
İyi seyirler.
Çok mantıklı.
Geberttiklerimizin de Allah ruhuna gani gani rahmet eylesin.
Rahmet eylesin efendim. Hayırlı olsun.
Rum olası da şu Sanhok'u sevemedim.
Kimse indi mi? Şu an kimse yok.
Güzel güzel. Rahat rahat lootumuzu yaparız.
Güzel haber.
Pulumuzu alırız.
Çok iyi silahlar geldi şu an.
Ne güzel ne güzel. Benim de elimde sümsükten başka bir şey yok.
Şu an atlayabilirler yani. Öyle mi? Allah kahretmesin.
Tabii. Ben bilmiyorum ki sis bombasıyla vurmamı falan bekliyor herhalde.
<laughs>
Tabii açılı tutamakla adam öldüreceğim ben de. Tövbe estağfurullah.
Büyük ihtimal. <laughs>
Tabii iki seviye sırt çantası. Of olmaz. Hala silah.
Tabii tabii sırt çantasını böyle suratına suratına çarpacaksın ki öyle öldüreceksin ya.
Tabii. Tabii ben palayla adam öldüreceğim değil mi?
Tabii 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 tabii.
Kaçıncı çağ insanıyız ben bilmiyorum ki palayla adam öldürmek ne?
Hadi abi. Hızlıca hallet işini, sonra çıkalım buradan hadi.
Allah razı olsun sayende loot namına bir şey kalmıyor ki bu. Ne hızlıca halledemişim.
Halledebildiğin kadar hızlı hallet şu işi. Hayırdır?
Bot varsa gelsin var onu sümsükleyeyim, onun silahını alayım.
Büyük ihtimalle <laughs> sümsüklüyüm.
Aa Emre senden vedarı iftarımız lüzumsuz silahların A babası M16A4.
Hangisi abi? Oo tabii tabii tabii.
Yani bir silah yapıyorsun iyi hoş. Neden bunun <clears throat> hem seri modu var ama 3 tane atınca devamını bir de vermiyor yani.
Değil mi?
Niye?
Allah kahretsin ya. Hadi abi çıkalım.
İkin... Yürü yürü. Ben de çıktım gel. Buradan Paradise Resort'u işaretliyorum bro. Oradan artık Allah ne verdiyse.
Büyük ihtimal.
Zaten bootcamp'in kabasını aldım indim. Bak Emre biraz yaklaşsan bana.
Evet.
Benim yanıma gelsen 30 lira taksi yazar ha.
Geliyorum. Geliyorum. Tamam geliyorum. Geliyorum.
Hop.
Da kimse yok.
Öldürmeyin lan birbirinizi.
Niye yok?
Var var tepede var.
Allah kahretmesin. Bir keskin alsam şu an var ya. Tamam. Bir tane keskin sadece.
Bir tane keski sadece. Bende hiçbir şey olmamasının sebebi şimdi daha net anlaşıldı. Sende her şeyin olması galiba.
Tabii. Tabii tabii büyük ihtimal.
İşte.
Gel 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 şuraya gel. Gel şuraya bak. Şurada bak.
Hadi artık çıkın. Hadi artık.
Şu tepedeler büyük ihtimalle.
Büyük ihtimal. Tabii şu an böyle bir...
Aha karşıdan biri koşuyor bizim.
Hani abi? <laughs> Koşuyor.
Artık öyle biri yok.
Artık öyle bir yok, tamam. Allah ruhuna gani gani rahmet eylesin diyoruz. Hadi bir keskin nişancı.
Dikkatli ol. Buralarda ol.
Hadi. Allah seni kahretmesin çöp.
QBU var burada istersen.
Bırak QBU nedir ya? Sen de onu keskin nişancıdan mı sayıyorsun?
Keskin nişancı. Evet.
Abi kimse yok. Niye yok kimse ya?
Valla düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bizim seriden araba bulup Paradise Resort'e geldik zaten. Şimdi burada da adam yoksa zaten oyunu oynamayak. Biz silek gitsin ya.
Oynamayalım aynen. Gel abi.
Yok abi. En elle tutulur map.
Paradise kaynıyor gel. Paradise her zaman gibi kaynıyor gel.
Nereden biliyor? Nereden biliyor? Gittin mi?
Sesler geldi. Dikkat ediyoruz abi. Gel gel.
Ben biraz kendimi loot'a kaptırdığım için aramızda biri yaklaşık 100 metrecik olmuş olabilir. O yüzden
O zaman Allah seni kahretmesin.
adamlara döşenirken biraz yavaş döşen.
Tamam. Şu arkadaş büyük ihtimal
Bot.
bot, evet, bot. Ama şu değil.
Ne Boyd mu? O Beşiktaş'ta oynuyor oğlum. O Boyd Beşiktaş'ta oynuyor. Sağa çık.
Ama şu sıkan değil. Bak onu söyleyebilirim yani.
Emre müjdemi isterim. Yine her zamanki gibi araba geldi. Bu tarafta çok fena çatışma var. Buraya gel.
Gel buraya gel gel gel. Kaç kişi var burada gel. Geleceğim mi artık? Gel burada gel. Gel burada. Bekle. Güzel. Bir kişi daha var. Dikkat et. Bir kişi daha var. Bekle. Çıkacak şimdi. Oo.
Oo.
Oo çok çok öfkeli. Tamam burada kişi var. Tamam güzel.
Gerizek. Aklımı aldı.
Canını topla. Bir kişi daha var. Hoş. Dikkat et. Bir kişi daha var.
Oo. Burada. Ama artık gel vur. Hala sağındayız oğlum. Ne bekliyorsun? Karşında. Allah kahretsin.
<laughs> Güzel bir bölüm oldu. Olsun.
Olan 4 leş oldu.